En sevdiğiniz oyunun tam ortasındasınız. Her şey harika gidiyor ve birden dünya başınıza yıkılıyor gibi oluyor. O tuhaf, mide bulandırıcı hissediyorum. İşte bugün bu gizemli fenomene, yani simülasyon hastalığına yakından bakıyoruz. Nedir bu ve neden en tecrübeli oyuncuları bile bir anda oyundan soğutabiliyor? Hadi başlayalım. Hani o an vardır ya, bir arkadaşınıza hayatında ilk defa üç boyutlu bir oyun oynatacaksınız, çok heyecanlısınız, kontrolcüye eline veriyorsunuz ve sadece birkaç dakika sonra yüzü bembeyaz kesiliyor. Ya diyor, bu ekrana bakmak beni bir tuhaf yaptı. İşte bu his aslında sandığımızdan çok daha yaygın. Eğer bunu daha önce yaşadıysanız size bir haberim var. Yalnız değilsiniz. Ve hayır, bu kesinlikle sizin kuruntunuz değil. Bu durum bilimsel olarak belgelenmiş, tamamen gerçek bir fenomen. Olayın özü aslında oldukça basit. Beyniniz birbiriyle tamamen çelişen iki sinyal alıyor. Gözleriniz diyor ki koşuyoruz, zıplıyoruz, inanılmaz bir hızla hareket ediyoruz. Ama vücudunuzun denge merkezi, yani iç kulağınız bambaşka bir şey söylüyor. Hayır, biz koltukta hiç kıpırdamadan oturuyoruz. İşte bu kafa karışıklığı beyninizin alarm vermesine ve simülasyon hastalığı dediğimiz o nahoş hisse yol açıyor. Peki bu sadece günümüzün ultra gerçekçi oyunlarının bir sorunu mu? Pek sayılmaz. Bu rahatsızlığın kökleri aslında hiç tahmin etmeyeceğiniz bir yere, askeri teknolojilere kadar uzanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu konuyu ilk ciddiye alanlardan biri bin dokuz yüz doksanlarda Amerikan ordusu. Savaş pilotlarını eğittikleri gelişmiş simülatörlerde pilotların ciddi mide bulantısı yaşadığını fark ediyorlar. Günümüzde ise bu etkiyi en çok kendimizi karakterin gözünden gördüğümüz BioShock ya da Minecraft gibi birinci şahıs oyunlarında yaşıyoruz ve teknoloji geliştikçe bu sorun daha da büyüyecek gibi görünüyor. Şimdi iyi haber şu ki çoğumuz zamanla bu sanal harekete bir şekilde adapte olabiliyoruz. Beynimiz bu duruma alışıyor ama bu herkes için geçerli değil. Azımsanmayacak sayıda insan için bu mide bulantısı hissi ya hiç geçmiyor ya da alışma süreci inanılmaz yavaş oluyor. Peki, beynimizin içinde tam olarak ne oluyor da biz bu kadar kötü hissediyoruz? Gelin bu kafa karışıklığının biyolojisine biraz daha yakından bakalım. Beyninizdeki o içsel çatışmayı bir düşünün. Bir yanda gözleriniz var. Onlar beyninize durmadan rapor veriyor. Tamam, şimdi koşuyoruz, zıpladık, devasa bir dünyayı keşfediyoruz. Ama diğer yanda vücudunuzun denge sensörü olan iç kulağınız var. Onun mesajı ise gayet net ve basit. Hayır, biz kanepede çakılı kaldık, hiçbir yere gitmiyoruz. İşte bütün mesele bu. Bu iki zıt sinyal beyne ulaştığında beynimiz bir anlık bir şok yaşıyor. Bir dakika diyor, burada bir şeyler çok yanlış. Vücudumuzun bu türden duyusal çelişkilere verdiği en ilkel tepkilerden biri de ne yazık ki mide bulantısı. Sanki zehirlenmiş gibi bir tepki veriyor.
Tamam, sorunu yeterince anladık. Biraz da çözümlerden bahsedelim. Neyse ki pes etmek zorunda değilsiniz. Bu durumu kontrol altına almak ve oyun keyfinizi geri kazanmak için yapabileceğiniz bir sürü şey var. Evet, bu hisse karşı koyabilirsiniz. Bu can sıkıcı durumu hafifletmek, hatta tamamen ortadan kaldırmak için deneyebileceğiniz, işe yaradığı kanıtlanmış bazı pratik yöntemler mevcut. İşte size birkaç basit ama etkili taktik. Birincisi, oyun ayarlarından ekran sallanması veya head bob denen özelliği mutlaka kapatın. O küçük ayar bile devasa bir fark yaratabilir. İkincisi, ekran parlaklığını biraz kısın, göz yorgunluğunu azaltır. Eğer P C'de oynuyorsanız görüş alanı yani F O V ayarını biraz arttırmak beyninize daha geniş bir perspektif sunarak onu rahatlatabilir. Bunlara ek olarak daha loş bir odada oynamak, oyuna saatlerce gömülmek yerine sık sık kısa molalar vermek ve hatta oyundan önce kafein tüketmemek bile işe yarayabilir. Bunların hepsi bir araya geldiğinde oyun deneyiminizi tamamen değiştirebilir. Bu aslında doğrudan oyun geliştiricilerine bir mesaj. Ekran sallanmasını kapatma gibi ayarlar sadece bir tercih değil, oyunu herkes için oynanabilir kılan temel bir erişilebilirlik özelliği olmalı. Ama durun, bu sadece bir oyun meselesi değil. Asıl hikaye şimdi başlıyor. Çünkü bu hastalık yavaş yavaş ekranlarımızın dışına taşıyor ve gelecekte çok daha fazla karşımıza çıkacak. Simülasyon hastalığı artık sadece oyun konsollarının veya bilgisayarların bir sorunu olmaktan çıkıyor. Gündelik hayatımıza giren yeni teknolojilerde de kendini göstermeye başladı bile. Düşünsenize, sanal gerçeklik başlıkları, artırılmış gerçeklik gözlükleri, hatta hareket halindeki bir arabada tablet kullanmak, teknoloji bizi içine çeken o sanal dünyaları ne kadar gerçekçi kılarsa, beynimizle vücudumuz arasındaki o çelişki, yani simülasyon hastalığı riski de o kadar artıyor. Bu riskin seviyesi kullandığımız teknolojiye göre ne kadar değiştiğine bir bakın. Normal bir monitör karşısında risk oldukça düşük ama hareket halindeki bir araçta tablete baktığınızda risk orta seviyeye çıkıyor. Zirvede ise tabii ki sanal gerçeklik yani V R başlıkları var. Çünkü onlar beynimizi gerçekten oradasın diye kandırmakta o kadar ustalar ki simülasyon hastalığı riskini de en tepeye taşıyorlar. İşte bu sorunun ciddiyetini en iyi anlatan şey. Yıllardır en hareketli oyunları hiç sorun yaşamadan, demir gibi midesi olan insanlar bile bir V R başlığı taktıklarında kendilerini anında kötü hissedebiliyorlar. Bu da teknolojinin etkisinin ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Peki, gelecek ne getirecek? Neyse ki teknoloji devleri ve oyun stüdyoları bu sorunun farkında ve çözmek için ciddi ciddi çalışıyorlar. Oculus gibi şirketler donanım tarafında çözümler ararken, Journey gibi oyunlar daha akıllı, daha yumuşak kamera hareketleriyle yazılım tarafında ilham veriyor. Kısacası umut var. Bu sorun çözülecek.
Sonuçta simülasyon hastalığı bizim milyonlarca yıllık evrimle şekillenmiş biyolojimiz ile her geçen gün daha da gerçekçi hale gelen teknoloji arasındaki kaçınılmaz bir çarpışma. Ve teknoloji ilerledikçe bu çarpışma daha da sık yaşanacak. Peki asıl soru şu, sanal dünyalarımız yavaş yavaş gerçeğimizin bir parçası haline gelirken bu yeni gerçekliğe uyum sağlama sürecinde asıl değişmesi gereken teknoloji mi olacak yoksa biz mi?